İlk öncelikle iğneye dört tane kum boncuk alarak başlıyorum. Düğüm atıyorum. Kalan ucu kesiyorum. Çakmakla yakıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. iki kum boncuğa daha batıyorum. İğneye üç tane boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. iki kum boncuğa daha batıyorum. İki ucu birbirine bakacak şekilde katlıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Diğer uçtaki kum boncuğa batıyorum. İğneye bir tane kum boncuk alıyorum. Yine diğer uçtaki kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Kristal ve iki kum boncuktan geçiyorum. Bu kısımda gösterdiğim dört kum boncuktan geçiyorum. Sabitliyorum.
İğneye bir tane kum boncuk alıyorum. Karşısındaki kum boncuğa batıyorum. Tekrar geçirdiğim kum boncuğa batıp çaprazlıyorum. Boşluğu doldurmuş oluyorum. İğneyi ilerletiyorum. İki kum boncuğa batıyorum. Yuva yapmaya başlıyorum. İğneye beş tane kum boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa ve yanındakine batıyorum. İğneye iki tane kum boncuk alıyorum. dört kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iğneye iki tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Yuvayı doldurmak için bir kum boncuğa batıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. iki kum, bir kristal, bir kum boncuğa batıyorum.
İğneyi ilerletiyorum. Tekrardan yuva yapmaya başlamak için bir kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan üç tane kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Yuvayı doldurmak için iki kum boncuğa batıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Bir kum, bir kristal, iki kum boncuğa batıyorum. Tekrardan yuva yapmaya başlamak için bir kum boncuğa daha batıyorum. İğneye beş tane kum boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa ve yanındakine batıyorum. İğneye iki tane kum boncuk alıyorum. dört kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iki kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum.
İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. İki kum, bir kristal, bir kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Tekrardan yuva yapmaya başlamak için bir kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. İki kum boncuğa batıyorum. İğneye üç kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. İğneye üç kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Yuvayı doldurmak için iğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Bir kum, bir kristal, iki kum boncuğa batıyorum. Tekrardan yuva yapmaya başlıyorum. Bir kum boncuğa batıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum.
Şimdi normal şekilde örmeye devam ediyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneye iki kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iki tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. Yuvayı doldurmak için bir kum boncuğa batıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. Aynı işlemi bir kez daha tekrar ediyorum.
İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneye üç kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. İğneye üç kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. İğneyi ilerletiyorum. Yuvayı doldurmak için iki kum boncuğa batıyorum. İğneye bir tane kristal boncuk alıyorum. Bir kum, bir kristal, iki kum boncuğa batıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum.
Şimdi normal şekilde örneğe devam ediyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. İğneye iki kum boncuk alıyorum. üç kum boncuğa batıyorum. Tekrardan iki tane kum boncuk alıyorum. iki kum boncuğa batıyorum. Yuvayı doldurmak için bir kum boncuğa batıyorum. İğneye bir tane kum boncuk alıyorum. Kum, kristal, kum boncuğa batıyorum. Bu kısımda gösterdiğim dört kum boncuktan geçiyorum. Sabitliyorum. Bir tane düğüm atıyorum ve devam ediyorum. Teli hazırlıyorum. Gösterdiğim yerden teli geçirip Ve deliği bir kum boncukla başında olduğu gibi kapatıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Şekil veriyorum. Birkaç yere düğüm atıyorum. Kalan ucu kesip çakmakla yakıyorum.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.